Mehmet'im, sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Kardeşler, biz kardeş kavgası olmasın diye gecemizi gündüzümüze katarken, krizi çözmek için tüm imkanlarımızı seferber ederken, birilerinin de başka tellerden çaldığını görüyoruz. Kriz lobisine, krizi fırsata çevirmeye çalışanlar kervanına ana muhalefetin başındaki zat da katılmış. Ömründe Katar'a ayak basmamış, Orta Doğu'da hiçbir ülkeye adım atmamış, dünyayı batıdaki 3-4 ülkeden ibaret sanan bu zat, bölgedeki kriz hakkında kendince ahkam kesiyor. Kendi ülkesinden dahi bir haber bu şahsın 1,7 milyarlık İslam aleminin kaderini ilgilendiren böylesi hassas meselelerde birilerinin ağzıyla konuşması ülkemiz adına utanç vericidir. Biliyorsunuz bunlar tarih, coğrafya, siyaset bilmedikleri için Sosyalist Enternasyonel'de Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesini eli kanlı bölücü terör örgütüyle aynı kefeye koymuşlar. Son 6 yıldır kendi halkını kimyasal silahlarla, balistik füzelerle, varil bombalarıyla katleden Esed'in devlet terörüne tek bir kelime etmedikleri gibi tam tersine rejimin suçlarını aklamaya çalıştılar. Bunların milletvekilleri desen terör örgütünün bayrakları altında yürüyüş yapmaktan, ülkemize yaptırım uygulanması için Batı'ya yalvarmaya kadar sergilemedik rezillik bırakmadılar. İşte geçen günü Gezi eylemlerinin 4. yılını kutladılar. Nerede? İstiklal Caddesi'nde. Kimler yan yanaydı? PKK'lılarla CHP'nin milletvekili. Yan yana. Omuz omuza yürüdüler. Ve tweet atıyor başındaki zat. Gezi eylemleri hak ve özgürlük mücadelesiymiş. Sevsinlerse.
Her tarafı yakmak, yıkmak ne zamandan beri hak ve özgürlük mücadelesi oldu? Öyle bir şey olabilir mi? Eğer hak ve özgürlük mücadelesi vereceksen bunu kaleminle verirsin. Bunu düşünceni, fikrini ortaya açık net koymak suretiyle verirsin. Yakıp yıkmakla değil. Zaten Taksim Meydanı'na bütün o gençleri siz taşıdınız. Ve oralarda ağaçlarımızı yaktınız, yıktınız. Diğer her şey bahaneydi. Bu zat partisinin bu utanç karnesine bakmadan çıkmış, kimi terör örgütü olarak tanıyacağımız konusunda bize ders vermeye kalkıyor. Daha da vahimi, bize Rabia'mızdan vazgeçmemizi telkin ediyor. Şimdi soralım kendisine. Rabia'da ne var? Bunun içinde ne var? Bu dört tane işaret, senin yedi okun var. Bizim de Rabia'mız var. Sen zaten yedi oku da bilmiyorsun. Sana Sakarya'da sordular, yedi oku bile söyleyemedin. Bizim Rabia'mızda tek millet var. Tek bayrak var. Tek vatan var. Tek devlet var. Kardeşlerim, 780 bin kilometre kare bu vatan toprakları. Ve burada biz şu anda elhamdülillah 80 milyonuz. Ve bayrağımız belli. Öbür tarafta da paçavralar var. Hiçbir zaman bu paçavralar bizim bayrağımızı temsil edemez. Ama bak öyle direndik, öyle direndik ki şimdi onlar da artık bayrağımızı kullanmaya başladılar. Mecburlar ya, gelecekler bu yola. Gelmezlerse bu siyaseti yapamazlar. Ve dört, ne dedik? Devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden başka bir devlet bu topraklarda yok ve olamaz. Allah aşkına bu ülkenin ana muhalefet partisinin genel başkanı bu dört ilkenin hangisinden niye rahatsız oluyor? Öyle mi? İktidara gelme hedefiyle çalışması gereken bir ana muhalefet partisi niçin bu ilkelerden vazgeçilmeyi ister? Geldiğiniz koltuğu milletin rızasına değil de birilerinin himmetine, ihsanına, kumpasına borçluysanız elbette mensubiyetiniz de millete değil oraya olur.
Pensilvanya'nın piyonu olmuş, karanlık güçlerin sözcülüğüne soyunmuş bir siyasetçiden ne bu ülkeye, ne bu devlete, ne de insanlığa bir hayır gelir. Hala 27 Mayıs'ın hayaliyle yaşayanlara, içlerindeki darbe hevesini söndürememiş olanlara Türk milleti geleceğini emanet etmez. Zaten bunu bildikleri için de milletin gönlünü kazanmak yerine küresel odaklara göz kırparak kendilerine bir gelecek inşa etmeye çalışıyorlar. Ama ne yaparsa yapsınlar, ne kadar çırpınsalar boş. Zira artık 16 Nisan'da hep birlikte Türkiye'de yeni bir dönem başlamıştır. Bu ülkede iktidara gelmenin yolu küresel güçlere kapı kulu olmaktan değil, millete hizmetkar olmaktan geçiyor. Hala bu değişimi görmemekte, yeni Türkiye gerçeğini kabul etmemekte ısrar edenler sandıkta tasfiye olmaktan kurtulamayacaklardır. Her fırsatta işaret çaktıkları, selam verdikleri meclis kürsüsünde sözcülüğüne soyundukları güçler de onları kurtaramayacaktır. Tarih boyunca darbecilere selam durmuş bir siyasi gelenekten elbette insanların demokrasi mücadelelerine destek olmasını beklemiyoruz. Bunlardan her şeye rağmen sadece insanlık bekliyoruz. Mazlumların yürek parçalayan dramlarına karşı biraz empati bekliyoruz. Hepsinden önemlisi bunlardan ekmeğini yediği bu millete karşı vefalı olmalarını istiyoruz. Bizler AK Partililer olarak ülkemiz ve milletimiz için mücadeleyi kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Dayanışma ve merhamet mevsimi olan bu Ramazan'da da iftar sofralarımıza mazlumlar için bir kaşık koymaya devam edeceğiz. Tüm teşkilatımıza sesleniyorum. Şurada Ramazan'ın yarısına ulaştık. Şu Ramazan iftarlarıyla, sahurlarıyla amana asla boş geçirmeden ev ev, ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları çalışacağız. Durmak yok, durmak yok, heyecanı kaybetmek de yok. Sözlerime son vermeden önce bugün karne sevinci yaşayan tüm öğrencilerimizi ve ailelerini tebrik ediyorum. Rabbimden tüm evlatlarımıza hayırlı, sağlıklı, huzurlu, başarılı bir gelecek diliyorum. Böyle güzel bir akşamda Batman'da PKK'lı teröristler tarafından gündüz şehit edilen öğretmenimiz Şenay Aybüke Yalçın'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileklerimi sunuyorum. Bu düşüncelerle bir kez daha siz kıymetli dostlarımla beraber olmaktan duyduğum bahtiyarlığı ifade etmek istiyorum. Rabbim ülkemizi, milletimizi her türlü şerden, her türlü zulüm ve karanlıktan muhafaza eylesin. Allah tüm Müslüman kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Kalın sağlıcakla.